Lan kalk lan birader kalk. Uyan artık oğlum ya. Akşam oldu. Sabahtan beri uyuyorsun.
Fakir ne oldu ya? Sabah oldu mu kardeşim?
Lan ne sabah birader, akşam oldu, kalk artık be. Vallahi akşam oldu oğlum, yalan söylemiyorum.
Ne? Akşam oldu. Bakayım. Ha? Harbiden hava akşam. Bu ne oğlum? Yeni mi kalktım ben?
Evet birader, dün çok fazla taksicilik yaptığın için çok yoruldun, uyudun yani. Bir daha da uyanmadın oğlum.
Oha fakir ya. Oha ya. Arkadaşlar sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım deadpies ailesi. Sizler de güvenmeyi kırmızı durmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, aşağıdan hızlı bir şekilde videoyu beğenin.
Birader neyse, aşağıda bir şey var, baksana bir tane.
Tamam kardeşim bakayım da bir herkes videoyu beğensin. Bir de aşağıdan abone olup bildirimleri de açsın arkadaşlar ve yorumlara da yazsın bir şeyler vallahi. Bir yorum atın arkadaşlar. Neyse güzel yorumlarınızı bekliyorum. Aşağı inelim bakalım. Ha, günaydın ailem diyeceğim de akşam olmuş ya. Bu ne böyle?
Babacım sabahtan beri senin kalkmanı bekliyorum. Bak şuna, ekrandaki milkshake'e bundan istiyorum. McDonald's'ta var.
Milkshake'e mi bakayım ekrandaki? Bu ne oğlum böyle? Aa, McDonald's'ta var mıymış? Bu arkadaşlar yeni gelmiş galiba. Bu ne böyle oğlum? Yani anlamadım ama.
Sabahtan beri bunu isteyip duruyor birader ya. McDonald's'tan alsın babam alsın deyip duruyor, sen de uyanmadın.
Tamam ben de merak ettim vallahi bunu. Şuna bak arkadaşlar, değişik bir içeceğe benziyor. Milkshake'miş, yeni çıkmış galiba. Neyse ben bunu alayım o zaman.
Aynen birader, sana zahmet bir McDonald's'a git de bana da al, ailemizin hepimize al.
Tamam, 1, 2, 3, 4 tane bundan alıyorum. Yağmur sen de istersin değil mi?
Evet aşkım, ben de istiyorum ya. Çok güzel duruyor, baksana şuna.
Evet ben de vallahi görebiliyorum. Çok güzel duruyor arkadaşlar ya. Neyse ben gider o zaman.
Hadi birader dikkatli ol bak akşam saatlerinde he.
Tamam ederim dikkat. Arkadaşlar sizler de hızlı bir şekilde videoyu beğenin. Kanalı da aşağıdan bir abone olun. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şimdi gördüğünüz üzere arabamıza binip hemen hızlı bir şekilde McDonald's'a gidiyoruz. Haydi bismillah arkadaşlar. Hadi be çalış. Sonunda çalıştı. Tamamdır arkadaşlar, şuradan şöyle çıkalım. Araba da fena var ya deadpies ailesi. Harbi ben bu arabaya bayılıyorum arkadaşlar. Sizce nasıl, yorumlara yazın arkadaşlar. Şuna bakın ne kadar hızlı gidiyor. Şuna bak. Lan zaten hemen McDonald's'a geldim arkadaşlar. Gerçekten araba çok güzel ya. Neyse buraya park edelim arabamızı şöyle. Evet arkadaşlar geldik vallahi McDonald's'a. Allah çok heyecanlıyım. Selamünaleyküm abi, kolay gelsin.
Söyle kardeşim bakalım söyle. Gecenin ikisinde niye geldin McDonald's'a? Tam da dükkanı kapatıyordum ya.
Abi vallahi geç uyandım. Gecenin ikisi olduğunu bilmiyordum. Kusura bakma ya. Hemen bir tane sipariş vermek istiyorum. Gerçekten sipariş vermek istiyorum ya.
Tamam kardeşim, ver siparişini de yani gecenin ikisinde McDonald's yenmez.
Abi ne zaman yiyeceğimin ne önemi var Allah aşkına ya. Şu bir tane milkshake var ya, yeni çıkmış. Grimes mı? Hatta bunun adı Grimace mı ne ya? Şöyle bir tane mor bir içecek.
Ha sen şu yeni çıkan milkshake'i diyorsun. Ha tamam vereyim kardeşim benim. Ama bunu içerken TikTok'a video atmak zorundasın.
Abi neyse ne, ver işte şunu, çok merak ettim ya. 4 tane toplamda.
Al bakalım kardeşim, hepsi burada. Aferin, bal şeker olsun sana.
Oh abi eyvallah eyvallah. Şunlara bak arkadaşlar, çok güzel duruyor vallahi ya. Bu kadar güzel bir içecek görmedim ben. Şunun tasarlanış şekline bak arkadaşlar. Gerçekten çok güzel duruyor. Gördüğünüz gibi Grimace Birthday diyor arkadaşlar. Yani galiba o mor canavarın arkadaşlar doğum günüsüne özel çıkartılmış herhalde bu anladığım kadarıyla. Borcumuz ne kadar abi?
Kardeşim benim 100 lira versen yeter.
Tamam abi, 100 lira hemen veriyorum ben sana şöyle. Arkadaşlar şöyle 60, şöyle de bir de şuradan 40 verdik miydi? Tamam, bu iş olur arkadaşlar. Hop abi kolay gelsin, iyi günler.
Eyvallah kardeşim benim. <laughs>
Biraz garip adamsın ama olsun abi, neyse. Arkadaşlar şimdi arabamıza binip bir an önce gitmemiz lazım. Ha, ne oldu lan? Bir anda ışıklar söndü. Allah Allah. Tövbe bismillah, tövbe bismillah. Arkadaşlar yavaştan şu arabaya ben bir bineyim. Allah Allah.
<laughs> Birisi galiba McDonald's içeceğimi almış. <laughs> Evet, onu görebiliyorum. <laughs>
Arkadaşlar çok karanlık oldu. Şu arabayı bir an önce çalıştıralım ya. Bu nedir abicim? Şu ışıkları mışıkları da bir açalım arkadaşlar. Allah Allah.
Hey delikanlı, buraya bak bakalım.
O ne lan? O ne? Allah! Kaç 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 kaç. Arkadaşlar o ne? Tövbe bismillah, tövbe bismillah. Arkadaşlar hava bir anda neden karardı diyorum ben de. Ne oluyor lan, ne oluyor? Hemen girmeliyim. Hemen eve girmeliyim. Hemen eve girmeliyim. Aa, açın kapıyı. Açın kapıyı. Açın kapıyı diyorum. O televizyonu kapat oğlum, kapat.
Tamam baba, ne oluyor, sakin ol bir ya.
Sen misin birader, sen misin? Gel oğlum gel içeri gel, ne bağırıyorsun?
Oğlum ya çok korktum fakir, çok korktum. Kardeşim kapatın şu televizyonu. Bu canavarı kapatın. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu içecekleri de sakın ha kimse dokunmuyor. Kimse bu içecekleri içmiyor. Kardeşim onun yaratığını gördüm. Geldi beni yakalayacaktı, zor kaçtım oğlum arabayla.
Ne diyorsun oğlum sen, ne anlatıyorsun ya, delirdin mi sen birader, anlamadım yani.
Babacım hayır, ben bu milkshake içmek istiyorum, içmek istiyorum.
Ne? Milkshake içmek mi istiyorsun? Oğlum saçmalama bak. Sakın ha öyle bir saçmalık yapayım deme yani. Ben sana söyleyeyim.
Hayır içmek istiyorum, bana ne bana ne bana ne.
Oo arkadaşlar delirdi bu çocuk ya. Delirdi, daha içmek istiyorum diyor. Yağmur kapıları kapatın, pencereleri kapatın. O buraya gelmesin. Çok korktum vallahi. Fakir harbi diyorum çok korkunçtu birader.
Birader ya sen bence var ya dalga geçiyorsun bizle. Beni kandırıyorsun değil mi?
Seni falan kandırmıyorum fakir. Kimseyi kandırmıyorum. Bu içeceği içmek isteyen içsin. O zaman görürüm ben onu.
Ben içerim ya, ne olacak, sen bizi trollüyorsun birader. Ben içerim diyorsam içerim abicim. Bak şimdi nasıl içiyorum. Bak birader bak nasıl içiyorum şimdi bak. Hadi bakalım şöyle şişeyi kaldıralım ama tek dikişte bitireceğim. Haydi bismillah.
Oğlum dur, içme fakir.
Birader çok, çok güzel.
Hı? Lan fakir nereye gittin oğlum? Lan sana içme dedim, içme dedim işte ya. Oğlum gördün mü? Gitti.
Babacım nereye gitti acaba fakir abi, şuna bak. Ben bunu içmem içmem.
Bence de bunları sakın ha kimse içmesin. Ben bunları çöpe atmaya gidiyorum. Allah çok korkuyorum, çok korkuyorum arkadaşlar, bir yerden karşıma çıkacak diye. Arkadaşlar şimdi şunu çöpe atmaya gidelim. Şunu öbür elime alayım arkadaşlar. Çok korkuyorum. Ha? O ne lan? O ne?
Gel bakalım buraya.
<laughs>
Ha, hayır hayır hayır. Geliyor geliyor geliyor. Allah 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 Allah. Arkadaşlar kapattım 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 kapıyı. Şuna bak şuna bak.
Gelin buraya, geberteceğim sizi. <laughs> Kimse benim içeceğimi içemez.
Bir daha da senin içeceğini falan içmeyeceğiz. Git lan buradan. Grimace mısın nesin neysen git buradan.
Babacığım çok korkuyorum. Fakir abim de gitti bunun yüzünden.
Evet Allah şuna bak arkadaşlar. Galiba gidiyor arkadaşlar. Anlamadım yani. Ha vallahi gidiyor. Nereye gidiyor acaba?
Sizinle sonra görüşeceğiz. <laughs>
Allah'ım ne kadar korkunçtu ya. Resmen ödümü koparttı benim.
Aşkım ya vallahi çok korkuyorum. Fakiri ne yapacağız peki?
Vallahi ben de bilmiyorum, ben de bilmiyorum. Ah bir bilsem. Arkadaşlar benim bununla var ya savaşmam lazım. İlk bir şu içecekleri çöpe atayım. Bir yerden karşıma çıkmasın. Çıkmasın arkadaşlar. Tamam şunları at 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 at. Çöpün hepsini at arkadaşlar. Arkadaşlar eve doğru döneyim. Ha olamaz olamaz, geliyor geliyor.
Gel bakalım buraya evladım. <laughs> Gel bakalım.
Geliyor geliyor geliyor. Arkadaşlar geliyor. Olamaz. Korkunç karakter geliyor. Ne bunun adı böyle? Milkshake karakteri mi neyse. Aa, koştu. Deli gibi koşuyor, deli gibi koşuyor. Ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar. Allah şuna bakın şuna bakın. Oo, çok hızlı koşuyor. Çok hızlı koşuyor. Çok hızlı koşuyor. Olamaz olamaz olamaz. Nereye kaçacağım ben? Polis karakoluna mı gitmeliyim? Nereye gitmeliyim? Arkamda hala.
Gel bakalım buraya, kaçma diyorum sana. <laughs>
Aa, arkadaşlar olamaz olamaz olamaz. Resmen var ya beni kovalıyor. Deli gibi beni kovalıyor. Şuna bakın. Allah yemin ederim geliyor. Yemin ederim geliyor. Kaç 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 kaç. Hemen eve girmeliyim. Hemen eve girmeliyim arkadaşlar. Hemen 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 hemen. Arkadaşlar bu nasıl bir karakter, Allah korusun ya. Hemen şimdi eve giriyorum hızlı bir şekilde. Allah geldi geldi. Kapıyı son anda kapattım. Gene son anda kapattım.
Size çıkın diyorum. İçecek vereceğim. Gel bakalım Arda. Evladım gelsene buraya.
Git buradan git. Seni pis kötü karakter, git buradan.
Sakın oğlum, sakın onu dinleme. Baksana arkadaşlar tatlı tatlı duruyor ama canavar kendisi, canavar. Lan sen nasıl bir adamsın lan? Seninle sonra görüşeceğiz. Bekle oğlum sen. Arkadaşlar benim buna var ya yukarıdan bir şeyler, silah milah bulmam lazım. Benim buna ateş mateş bir şey yapmam lazım arkadaşlar. Dur bakalım şuradan şöyle bir çıkayım. Şuna bak şuna. Nasıl tehlikeli tehlikeli bekliyor. Arkadaşlar nereye gidiyor bu acaba ya? Bakın arkadaşlar galiba bir yere gidecek gibi. Allah Allah bakayım. Ha vallahi gidiyor. Yemin ederim gidiyor. Nereye gidiyor lan bu? Allah Allah buradan gitti. McDonald's'a gidiyor bu. Evet arkadaşlar bu McDonald's'a gidiyor. Lan McDonald's'a bu milkshake'i sakın içmeyin arkadaşlar. Çok tehlikeli. Şuna bakın. Allah Allah gitti resmen. Ne olacak şimdi? McDonald's'a bir daha gidip hamburger alamayacak mıyız biz? Neyse McDonald's yeriz de arkadaşlar milkshake'ini içmeyiz. Bu ne abi ya böyle? Arkadaşlar bizim var ya fakiri kurtarmamız lazım. Fakiri bir an önce kurtarmamız lazım. Bu karakter çok tehlikeli. Arkadaşlar hava da aydınlıyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Fakiri kurtarmamız lazım ama ailem.
Evet babacığım, kurtarmamız lazım. Aşkım ne yapacağız ya? Bir şey söyle.
Bilmiyorum. Acaba ben de o milkshake içip fakir nereye gitti oraya mı gitsem?
Hayır babacığım sakın ha. Fakir bir yere ışınlandı fakir abi. Ama sen gitme ne olur. Aşkım evet ya, sen gidersen biz tek kalırız.
Doğru diyorsunuz, doğru diyorsunuz. Neyse ki sabah oluyor. Sabah olunca bir bakarız arkadaşlar McDonald's'ın oraya gidip. Ama çok dikkatli olmamız lazım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sabah oldu. Şimdi dışarı çıkacağım. Bu karakterin geceleri dışarıda gezdiğini düşünmüyorum. Hadi bismillah arkadaşlar. Tabii ki arabaya kilitleyip çıkacağım arkadaşlar. Arabada olacağım her zaman. Bakın bu karakteri görebilecek miyiz bir yerde? Allah'ım ya Rabbim, bir de bu çıktı ya. Nerede geziyorsa bu arkadaşlar, ben anlamadım yani. Şuradan şimdi McDonald's'ın önünden geçeceğim ama arkadaşlar bakıyorum. Bir dakika dur bakalım. Şuradan şöyle dönelim. Allah Allah Allah, etrafı ezdik arkadaşlar. Aha, aha, bu ne? Bu ne lan?
Gel bakalım buraya. Kaçma diyorum sana. Gel buraya. <laughs> Seni yakalayacağım. Arkadaşın gibi götüreceğim.
Aa, aa, git peşimden git. Bırak peşimi. Arkadaşlar olamaz. Şuradan şöyle dönelim arkadaşlar. Tamam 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 tamam. Şuradan da şöyle dönelim. Allah, hala geliyor. Bu nasıl bir karakter? Ne kadar korkunç bir karakter bu. Sabahları bile aktif arkadaşlar. Neyse şuradan biz yanlaya yanlaya kaçalım şöyle. Tamamdır. Şuraya park edelim arabayı arkadaşlar. Burada inelim. Geliyor mu? Gelmiyor. İyi. Şu anda kaçırdık arkadaşlar onu. Neyse. O zaman arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim burada. Tamamdır. Sağda solda bir tane süper diye tıklayın arkadaşlar. Onlar çok güzel videolar. Hepinizi çok seviyorum. Açıklama ve görüşmek dileğiyle. Sağ solda bir tane süper diye tıklayın. Hadi bakalım deadpies ailesi. Sağ solda bir tane süper diye tıklarsanız inşallah dilediğiniz her şey olur. Amin arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Aa, olamaz, geliyor. Geliyor, tıklayın hadi. Tıklayın.